Matbaa kurarak 1842'ye kadar 200'ü aşkın kitap yayınlandı bu matbaada. Bugün de sahafları gezen oluyorsa
Evet, evet.
Bulak baskısı kitapları almak öyle her baba yiğidin harcı değildir. Bayağı pahalı kitaplardır.
En pahalı kitaplar, Bulak baskısı.
Evet, tabii.
Mesela Ahlak-ı Alâi var. İlk baskılar hep Bulak baskılarıdır.
Evet. 500 liraya geçen gördüm şeyde, Emin Nedret İşli'nin dükkanında.
Öyle mi?
Daha da indirim yapmadı sağ olsun.
Hayır, o 500 lira gene iyi bulmuşsun.
Evet, ucuz buldum ha.
Çünkü o da bu yeni transkripsiyonu yapıldı klasik yayınlarından. O olmasa belki 1 milyar.
Yani daha da pahalı, evet.
Evet.
Ekmeleddin İhsanoğlu var. İslam Kurtuluş Konferansı Örgütü'nün genel sekreteriydi. Bilmiyorum devam ediyor mu?
Evet.
O bu Mısır'daki entelektüel hayatın bir şeceresini çıkardı diyebiliriz. Bir kitap yayınladı. Orada yayınlanan gazetelerin, basılan kitapların, dergilerin bir dökümünü çıkardı. Bu kitaptan da Mısır'daki kültürel hayatın canlılığını anlayabiliyoruz. Dediğimiz gibi 19. asırda medenileştirici Batı'nın gelişine, iki gelişine, sıcak savaş ve soğuk savaşla gelişine İslam ve Doğu dünyası iki tür cevap verdi. Birincisi 1798'de Mısır'ın işgali, Napolyon'un gelişine ve batılı sömürgeciliğe, sıcak savaşa karşı 1830'larda Osmanlı'da ve Mısır'da politik modernleşme, yani Tanzimat süreci dediğimiz süreçle cevap verdi. İkincisi İslam mani terakkidir sloganıyla silahlanmış olan, mücehhez olan İngiliz Kültür Savaşı'na karşı 1860'larda Yeni Osmanlılar ve 1880'lerde Mısırlı modernistler aracılığıyla cevap verdi. Bu slogana karşı hatta Yeni Osmanlılardan Ziya Paşa'nın terkibi bendinde bir beyit var. İslam imiş devlete pabendi terakki, evvel yok idi, iş bu rivayet yeni çıktı <laughs> diye bir şeyle de buna itiraz ediyor. Bu tabi Napolyon'un Mısır seferi dedik, İslam dünyasında geniş etkileri oldu. Özellikle Mısır'daki modernistlerin çıkması, İslam'ın içindeki tartışmalara da gebe oldu. Abduh, Afgani gibi modernistlerin ortaya attığı görüşler, düşünceler bugün hala tartışılıyor. Buna karşı Osmanlı üdebasının Mısır ulemasından daha sağlam bir duruş göstermesi bilmiyorum neye bağlanabilir. Bu toprakların daha sağlam olmasından mıdır? Bilemiyorum onu ama her anlamıyla Mısır seferi bugün hala tartıştığımız sorunların başlangıcını oluşturmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hocam size devrediyorum sözü.
Eyvallah. Tamam, çok teşekkür ederiz Murathan arkadaşımıza.
Tabii bu kadar kısa bir sürede konuyu tüm yönleriyle ele almak mümkün değil. Burada daha ziyade Napolyon'un Mısır seferinin tarihi önemine dikkat çekmekten ibaret daha ziyade. Ama dediğimiz gibi esas buradaki önemli olan Napolyon'un Mısır seferinin çok uzun vadeli sonuçları, yani zincirleme sonuçları. Yani bir kez daha hatırlayacak olursak, Napolyon Mısır'daki, özellikle Mısır'da Osmanlıların Yavuz Sultan Selim ile fethinden itibaren oluşmuş bir yerel ve işte Osmanlı'ya bağlı merkezi iktidar arasında bir denge vardı. Yani bu denge biraz tabii hassas bir dengeydi, iğreti bir dengeydi belki de. Ve Napolyon'un Mısır seferi, Napolyon'un Mısır'ı işgali aslında 3 sene sürdü. Yani 3 sene hani nedir ki diyeceksiniz normalde ama 3 sene belki 300 yıllık bir etki yaptı. Hani biraz abartarak söyleyecek olursak. 3 yılda o asırlar içinde oluşmuş iktidar dengesini alt üst etti Napolyon'un Mısır seferi. Ve bu iktidar boşluğundan Kavalalı Mehmet Ali Paşa diye azman bir derebeyi ortaya çıktı. Bu tamamıyla iktidar odaklı bir derebeyi olduğu için ve Osmanlı'da olduğu gibi bir meşruiyet kaygısı gözetmeksizin Mısır'ı tepeden inme radikal bir şekilde modernleştirmeye yöneldiği için ortaya Osmanlı'yı tehdit edebilecek bir güç çıktı. Ve bu güç işte Kütahya önlerine kadar gelen Kavalalı Mehmet Ali Paşa, işte oğlu İbrahim Paşa sayesinde Osmanlı'yı ölümcül bir karara zorladı. Yani Tanzimat Fermanı denen ve hatta Osmanlı Sultanı II. Mahmut Tanzimat Fermanı biliyorsunuz Abdülmecit Han'ın ilan ettiği bir ferman, Gülhane Hattı Hümayun'u, şu bildiğimiz Gülhane Parkı'ndaki işte. İkinci Mahmud'un bunu görmeye bile ömrü vefa etmedi. Kahrından öldü adam. Yani tek kelimeyle kahrından öldü. Halk arasında bazen hani fes gibi yenilikleri getirdiği için gavur padişah gibi olumsuz lakaplarla anılsa da Osmanlı sultanlarının hepsinin halife olduğunu unutmamak lazım. Hani resmen, hükmen halife olduğunu.
İkinci Mahmut'un Tanzimat'ı görmeye ömrü bile vefa etmiyor. Oğlu Abdülmecit Han ilan ediyor. Ve bu Tanzimat Fermanı Osmanlı'nın çözülüşünün de başlangıcı. Osmanlı'nın çözülüşü, bakın yani Napolyon'un başlattığı şeyin hani domino taşı etkisiyle nasıl bir zincirleme etkide bulunduğunu burada anlatıyoruz. Bu Tanzimat Fermanı dediğimiz gibi Osmanlı'nın çözülüşünü getiriyor veya başlamış olan çözülüşü biraz daha geciktirmeye yarıyor. Ve bu Birinci Dünya Savaşı'na gidiyor. Birinci Dünya Savaşı hilafetin çözülmesi, hilafet çözülünce İslam dünyası çözülüyor. Ve dediğimiz gibi işte Türkiye Cumhuriyeti kuruluyor. Bu bütün yani günümüze kadar gelen Doğu-Batı dengesini etkileyen, Doğu-Batı dengesini değiştiren bu süreç dediğimiz gibi Napolyon'un 3 yıllık Mısır seferiyle başlayan bir süreç. Hani diyeceksiniz ya adam 3 yılda neler yapmış? Tabii o Napolyon'un marifeti değil elbette ki. Yani tarih hiçbir zaman belli kişilerin manipülasyonuyla yürüyen bir şey değildir. İşte Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu da Mustafa Kemal gibi bir kişiye atfedilebilecek bir şey değildir. Zaten bu bir süreçtir. O zaman birisi öne çıkar. Bu süreçteki işler ona mal edilir veya o başı çeker vesaire gibi. Napolyon'un bu kadar derin bir etkide bulunması da dediğimiz gibi aslında o zamanki konjonktürün kritik olmasından kaynaklanıyor. Şimdi bunu tamamlayacak şekilde aslında şunu da söyleyelim. Bu modernleşme süreciyle ilgili hani bir kez daha hatırlayacak olursak, modernleşme aslında hayat tarzının değişmesi demektir. Yani sosyo, ekonomik ve politik hayat tarzı dediğimiz eski İslam felsefesinde kullanılan bir tabirle ayanda, arazda işte denir, cevherlerde vesaire. Ayan yani dış dünyadaki, olgular dünyasındaki bir değişim demektir modernleşme. Batı medeniyetinin Napolyon ile gelişi İslam dünyasını buna zorluyor, özellikle Osmanlı'yı. Buna karşı ilk tepki, yani Batı'nın gelişine karşı ilk tepki ayanda modernleşme. Aslında modernleşmeye tepki modernleşme nedir? Tanzimat fermanı, Tanzimat reformları. İkinci tepki sekülerleşme.
Nedir sekülerleşme? Modernleşmenin doğurduğu meşruiyet krizini gidermek için dini yeniden yorumlama süreci demektir. Sekülerleşmenin tabii 3 veya 4 farklı anlamı var. Yani biz buradaki sekülerleşmeyi en genel ve nötr anlamda kullanıyoruz. Yani din algısının değişmesi manasında. Yoksa daha tırnak batılı anlamda sekülerleşme daha ziyade Mısır için geçerli. Ama Osmanlı için Namık Kemal gibi aydınlar örneğindeki sekülerleşme aslında bildiğimiz anlamda sekülerleşme değil, hani dini yeniden yorumlama, biz nerede hata yaptık, bir kendini önce Batı ile hesaplaşma, sonra İslam tarihiyle hesaplaşma vesaire gibi. Şimdi bu anlamda aslında bu hem modernleşme hem de sekülerleşme süreci, modernleşmeyi başlatan Mustafa Reşit Paşa, bu sekülerleşme dediğimiz, yani tırnak içinde burada modernleşme sürecinin doğurduğu meşruiyet krizini gidermek için İslam'ı da yeniden yorumlama ihtiyacını karşılayan, bunu başlatan Namık Kemal diyelim biz, Ziya Paşa vesaire. Ama bu konuda bir öncü var. Osmanlı'ya tekaddüm eden, yani hem modernleşmede hem de İslam'ı yeniden yorumlama sürecinde Tunus ve Tunuslu Hayrettin Paşa. Şimdi Serdar Kaya arkadaşımız bize onu anlatacak inşallah. Buyurun Serdar Bey.